Herkese merhaba. Bu videomuzda da önemli bir konuyu ele alacağız. Işık çalışmalarımızdan derlediğimiz öz bilgileri sizinle paylaşıyor olacağım. Zaman hızlanıyor mu? Deşifreler için sevgili Zihne Şeren'e, Atom Başmaster'ımıza çok teşekkür ediyorum. Evet, zaman hızlanıyor mu? Lineer zaman, takvim yılları pek çok dönem yaşandı, yaşanmakta ama şimdi gerçek insanın uyanış zamanı. Yeni bir doğum gerçekleştirmek için dünyadayız. Zamanı genişletmek için, zamanda, az zamanda çok büyük işler yapmak için dünyadayız. Anda ol. Hedefine, hayallerine odaklan ve işte şimdi benim zamanım de, şimdi. Bu zamana kadar hep başka öncelikleri hayatına sokmuş, kendi önceliklerini geride bırakmış olabilirsin. Ama şimdi zamanı. Çünkü bu yaşama bir kere gelmektesin ve bu yaşam kendini gerçekleştirmek için muazzam bir alan. Peki zamanın hızlandığını mı hissediyorsunuz? Evet, zaman hızlanıyor mu? Hayır. Zaman form değiştiriyor. Bildiğiniz eski zaman, lineer zaman tabii ki hızlanıyor. Çünkü zaman form değiştirdikçe siz dışarıdan o zamanın daha hızlı akıp gittiğini hissediyorsunuz. Şimdi zamanına geldiğinde, şimdinin yoğunluğunda tam olarak mevcut olduğunda zamanın hızlandığını değil ama zamanın yaratıldığını anlamaktasın. Zaman yaratılıyor. Zaman yeniden yaratılıyor. Ve sen nasıl bir zaman yaratıyorsun? Sınırlı bir zaman mı? Hızlı akan bir zaman mı yoksa genişleyen bir zaman mı? Genişleyen. Zamanın hızlı aktığı hissi zihnin bir algılayışıdır. Çünkü zihin kıyaslar. Dün ve bugün yaptıklarım arasında hiçbir fark yok. Her şey çok hızlı. Enstantaneler birbiriyle gitgide yakınlaşıyor. Gitgide aralarında mesafe kalmıyor der. Çünkü zihin sürecin içindeki sahneleri kıyaslar. Ama sen sürecin içinde o sahnenin kendisi olduğunda artık kıyaslanacak bir şey yoktur. Çünkü her anda o sahnenin kendisisin. Ve zaman kapıları açılmakta. Lineer zamandan bahsetmiyoruz. Sonsuzluk kapıları, anda farklı zaman kapıları var. Git gelecek zaman kapısına, aç orayı, oradaki potansiyelleri gör, bütünleş. Senden beklenen budur. Ve o kapılardan açılan ışıklar var ve o ışıkları karşılıyorsun. Işıkları bedenine çekiyorsun. Orada her yoğunlukta ışık var. Işığı iç. Aşk ile çalış. Gerçek olan aşkta.
Bedeninde ol. Her zerrededir aşk. Aşk nedir bilir misin? O birliktir, o bütünlüktür, o yoğunluktur. O heyecandır ama coşan taşan bir yaşam, işte aşk. Kadın ve erkek aşkı değil. O, yaşama duyulan aşk. Cinsellik tutku da değil. Varlığın taştığı yoğunluk, işte o aşk. İslam insandır diyoruz ya ve İslam derken bir dinden de bahsetmiyoruz. Dinin ötesindeki bütünsellikten bahsediyoruz. Uzun ince bir yoldayım der Üstad, Anadolu ışığı Aşık Veysel. Onun gibi bu yolda ilerlerken her zaman dahili ve harici, yani bilinçaltın ve kolektiften etkenler olmakta en önemli sorumluluğun bilinçaltını dönüştürmektir. Bilinçaltında pek çok yaşam var, paralel evrenler var, Atlantis dahil, Mısır dahil pek çok senaryo vardır. Ve sen o film senaryolarını artık birleştirmek, dönüştürmek zorundasın. Çünkü tek bir yaşam var, işte burası dünya. Her şey anda. Dünya çoktan beşinci boyuta geçti ve insan bu geçişe uyumlanma sürecindedir. Bu kesindir. Bu sebeple lineer zamanın tutsaklığından çıkman önemlidir. Her şey bir ölçüye göre yaratılmıştır ve evren genişlemektedir. Çünkü sen genişlemektesin. Sen bir bilinç olarak genişlemektesin. Dönüş kaynağıdır. Her anda dönüşler gerçekleşmektedir. Beşinci boyut ve ötesinde lineer zaman yoktur. Zaman, mekan bu da yoktur. Lineer zaman yanılgısından çıkmak önemlidir. Zaman lineer değil, döngüsel, daireseldir. Ama bütün bunlara karşın sen dünyadasın. Dünya güzel bir yer. Yaşamını güzelleştirmek ve kendini gerçekleştirirken başkalarının da yaşamlarına dokunmak, işte bu muhteşemdir. Belli görevlerin var, yaşıyorsun. Her an yeni bir başlangıçtır ve sen hazır olduğunda, yoğunluğun güçlendiğinde o başlangıç fiziksel olarak yaşamında gerçekleşir. Ve de ki, ben kendime hizmetin, bütüne hizmet olduğunun idrakindeyim. Zamanı kontrol ediyor ve lineer zamanın ötesine geçerek zamanı yeniden yaratıyorum. İsteklerim bütünde, birlik bilinciyle harmanlanmış durumda ve kendimden ayrı tuttuğum ve imkansız gibi görünen her şeyi dünyada var olmanın verdiği haz ve canlılıkla bütüne katıyorum. Konuştuğum zaman sesim bütünden yankılanır ve kaynağı benden öte kaynaktır, varoluştur, birliktir. Muktediriyetimin ve yaratıcılığım her daim farkındayım.
Çok şükür ki hak ettim ve bütünün gücüyle, Yaradan'ın izniyle, gücüyle oldu. Amin. Güzel yorumlarınızı videonun altında muhakkak bekliyorum sevgili dostlar. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.